İlk defa kendi temassızla markete gidiyoruz. Ve şimdi dondurma alacağım. Kart. Neyse. Kartla şey alacağız. Ben şimdi dışarı çıkınca size haber veririm. Ve çıkıyorum arkadaşlar. Şimdi markete doğru gidiyoruz. Ha, market de işte tam karşımıza falan diyebilirim. Bu da bizim araba arkadaşlar. Bunu paylaştım. Bizim araba arkadaşlar çok güzel. Yerim seni belki. Oh, sarılayım şöyle. Tamam. Bu da bizim pati. Ay çizgi işte. Görebiliyor musunuz? Bilmiyorum da. Şöyle gölgeden göstereyim. Heh. Tamam. Şimdi anneme bademli magnum alacağım. Babama böğürtlenli alacağım. Kendime ne alsam acaba bilmiyorum şu an. Bir de arkadaşlar hesap makinesi aldım. Ama görünmüyor. Şöyle sadece mavisini gösterebiliyorum. Yani şöyle. Böyle bir hesap makinesi, arkasında da oyun var. Neyse. Gidelim biz. İşte market böyle küçük bir market. Heh. Böyle küçük bir market, neyse. Gittim. Efendim. Hoş bulduk. Karadutlu. Alışverişimi yaptım, çıktım şu an arkadaşlar, inanmıyorum. Babam badem. Neyse işte böyle. Aldım. Dondurmamı gidiyorum. Keşke arabaya binseydim de gelseydim ya. O kadar uzakta değildi de. Neyse. Tamam da arabayı ben süremiyorum. Nasıl bineceğim? Hı. Fişi de aldım. Kart da elimde. Telefon zaten yanımda.
İlk defa böyle bir video çekip paylaşacağım. Arkadaşlar bir de size şöyle bir haberim var. Bu arabalar falan çok güzel diyorsunuz da bizim araba da güzeldi şimdi. Bu araba var ya şimdi arkadaşım, şu kırmızı araba var ya, dur. Bu beyazın önünde kırmızı araba var ya. Yıllardır, aylardır ben küçükken bile bu araba duruyor ve hala çalışmıyor arkadaşlar. Hep orada. Hep. Bir kere bile hareket ettiğini görmedim yani. Bu da bizim araba Velix'i. Sence kız mı erkek mi? Tabii ki erkek. Kız yapacaktım da babam izin vermedi, erkek yaptı. 06 F 267. 06 F F F F işte 267. Şimdi giriyorum binaya. Aç şöyle. Açtım. Elimde dolu nasıl açacağım? Burada şifresini göstereyim. Tamam. C 1 9 8 5 1985. Açtım kapıyı. Girdim içeri. İkinci katta oturuyorum bu arada. İkinci kat 11 numara. Çıkıyorum merdivenden. İnanmıyorum şu an. Annem de evde temizlik yapıyordu. Ben de dondurma aldım geldim. Yaz günü şort giydim yani. Turuncu şort. Üstümde de mor. Neyse. Mor kısa kollu crop. Neyse. Burası bizim evimiz işte. Tatilde olduğum için karardım. Kim açacak bakalım kapıyı. Benim anne.
Ya.
Hi.